Dünya ne kadar değişirse değişsin, e, ticaretin sistemi, şekli ne kadar farklılaşırsa farklılaşsın, e, esnaflığın ve ahiliğin kültürünün ben asla değişmeyeceğini düşünüyorum. Yani oradaki doğrular ve gerçekler her zaman aynıdır, değişmez. Ecdat o kadar anlayışlı ki vakti zamanında işte Kozahan'dan elde edilen kira gelirleriyle veya o Kozahan'daki bağışlarla İstanbul'daki bazı camilerin ve imarethanelerin masrafları karşılanıyormuş. Yıldırım Beyazıt Han döneminde. Yani Bursa ilk başkent ya. E işte Bursa nasıl bugün Ankara'dan, bakanlıklardan bir yerleri fonluyorlarsa, e, destekliyorlarsa o zaman da Bursa'dan bu işi yapıyorlarmış. Yani biz aslında buna tam altyapısı olan bir şehiriz açıkçası. Tam karşılığı olan bir şehiriz. Ben bu vesileyle bu ahilik kültürüne, daha sonradan tabii esnaf odalarına hizmet etmiş tüm abilerimize, arkadaşlarımıza geçmişte teşekkür ediyorum.
İlin kalfası Güven.
kırk sekiz. Maşallah. Yarım asır neredeyse. Bizim size çiçek vermemiz lazım. Emeğiniz gayretiniz için. Evet.
İşletmeye gidiyor, soruyor. Diyor ki işte böyle böyle bir, bir işletmeye gidiyor. Bir işletmede ne bu arada yaklaşık diyor ki bu da dört bin lira gibi bir rakam, dört bin lira gibi olur. üç bin sekiz yüz lira der mi?
Üstüne koyun.
Ay, olur mu?
Olur, olur, bir şey olmaz.
İki üç tane de kaşık alabilir.
Şey, abla şurada kaşık alabilirsiniz. Buyurun.
Kızımı alabilir miyim? Kızım arkada geliyor da.
Afiyet olsun Hacı abi. Buyurun. Buyur ablacığım.